Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Bugün de bir sargoz avı denemeye geldik. Hedefimiz sargoz. Sahtemiz Hanfish'in katalog rengi olan Sedef U V. E, bu rengi hiç denememiştik arkadaşlar e, bizim meramızda. Meramız sığ. Sığ bir meramız var. yirmi otuz santim arası derinlik. Zıpır Sedef U V'yi yüzdüreceğiz arkadaşlar. Hadi bize bol şans arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş santim zıpır Sedef U V. Güzel bir sargoz. Evet arkadaşlar, Sedef U V Mersin bölgesi e, yeni bir renk deneyimi ve sonuçları. Mersin bölgesindeki olan arkadaşlarımız Sedef U V rengini gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Zıpır bal ve zıpır tekeden sonra Sedef U V renkleriyle de güzel büyük bir sargozumuz. Evet arkadaşlar, Varan üç Sedef U V. Evet arkadaşlar, Sedef U V Varan dört.